Nedir durum?
Ya durum, biz yaklaşık üç aydır TESKİ'nin bakım ve onarım ihalesini almışız.
Evet.
Yapan firmayız. Şimdi gene evet,
TESKİ'nin bakım ve onarım işini üç aydır aldınız. Ee, kaç aylığını aldın?
başlamışız. Çalış. Ee, süremizin on beş, on beş aylık.
üç aylık mıydı senin için? üç aylık olması mümkün değil. on beş ay.
on beş aylık bir ihale süremiz var.
İsim ne? Firmanın adı ne?
Binaş.
Bin Aş.
Binaş aşağı, evet.
Sizin adınız ne?
Mehmet.
Mehmet Bey. Buyurun dinleyelim bakalım. Nedir durum?
Şimdi bu başta bilmem gerekir ki bu bir grev değildir. Benim su, kanal ve parki arıza ekiplerim çalışıyor. İmalatlarım devam ediyor çalışmaları. Yalnız <clears throat> kırk gündür ben e, şartnameme on üç tane, on iki tane araç konulmuş. on iki tane iş makinesi, on iki tane e, kamyon ve vesaire yük taşıma araçları. Ben bu sayı on iki tane kepçemin <clears throat> iş makinemin tamamı şantiyede bende talep ediliyor. kırk gündür burada e, ana imalat araçlarım. altı tane iş makinesi, altı tane kamyonum, yaklaşık altmış tane personelim. kırk gündür iş veremiyorum.
Neden?
Maalesef TESKİ e, iki tane şahsın yönetimine kalmış. İki tane şahsın yönetimine kalmış. Şahsın
Kim bunlar?
ya, e, son kırk gündür e, buraya yeni gelen şube müdürümüz Sayın Vahit Doğan.
İsimlerini öğrenin. İsimleri öğrenelim. Kim bunlar? Kim?
Vahit, Vahit Doğan şube müdürü.
Vahit Doğan, evet.
Evet, yeni göreve gelmiş <clears throat> kırk gündür.
Diğeri?
Hidayet Arıman Bey.
Hidayet Armağan Bey.
Evet. E, <clears throat> kırk gündür bu şah, e, bu iki tane şahsın isteği doğrultusunda, keyfi doğrultusunda burada e, evet,
Ama bu çok ciddi bir iddia. Yani keyfi diyorsunuz. Yani bu böyle bir ciddi kurumda, TESKİ gibi ciddi bir kurumda keyfiyet olur mu ya?
aynen. Aynen şu an TESKİ'de gelen, şu an genel müdür e, TESKİ genel müdürün elinde çıkmış. Yani genel müdür şu an e, TESKİ yönetmiyor. TESKİ Vahit Doğan ve Hidayet Arman yönetiyor.
Allah Allah. Ciddi mi söylüyorsun? Bu çok büyük bir iddia.
İki müdürümüz de e, hiçbir şekilde bizim önümüzü açmaya.
İş aldığınız halde size iş verilmiyor. Anlamamız gereken bu mudur?
Şartnamemde, evet şartnamemde olan hiçbir imalatımı bana vermiyor. Sürekli önüm kesiliyor. kırk üç aydır ben burada personel maaşı cebimden ödüyorum.
Yapma ya.
Yani şimdi burada çok enteresan bir şey var.
Hak işimi yapamıyorum.
Yani taşeron işçisi mağdur ediliyor dedik ya.
Buradaki tüm personel
Bir de anlamda müteahhit de mağdur ediliyor.
bunu da buna da ekleyeyim.
Yani işe alan müteahhit de zor durumda.
Ona rağmen üç aydır üç aydır benim hiçbir personele borcum yok.
Tamam, ta- tamam, tamam. Turgay yaptıracağım ben, tamam.
Tüm personelin ödemelerini cebimde yapmışım. Firma olarak yapılmış.
Hı hı hı.
Biz TESKİ'nin genel müdürlüğünde firma personeli olarak iş istiyoruz. Biz burada firmamızın aldığı hak ettiğimiz işi ve imalatı istiyoruz.
Hak ettiğin işi istiyorsun sen. Hak etmediğin işi değil, hak ettiğin, kendisine vaat edilen işi istiyor.
Hak ettiğimizi yanımda, şartnamamda olan imalatımın verilmesini ve ben bu imalatımın yerine getirmesini istiyorum.
Fakat bakın şu an tam TESKİ Genel Müdürlüğü'nün önündeyiz. TESKİ Genel Müdürlüğü'nün kapıları şu an kapatıldı. Bu çok enteresan bir şey. Yani burada insanlar haklarını aramaya geliyorlar. TESKİ'nin demir kapıları kapalı. İçeriye giremezsiniz, çekim yapamazsınız, hakkınızı arayamazsınız diyorlar. İşte bunun adına da sosyal belediyecilik deniyor.
Aynen o şekilde. Ben kırk gündür şimdiye kadar burada üç e, Süleyman Paşa şubesinde bu sıkıntı yok. Diğer şubelerinde e, orta bölge ve diğer kısımlarda
Sizin de alıp veremedikleri ne olabilir? Yani sizin bir hatanız mı var?
bilmiyoruz.
Bir şey mi yaptınız?
Hiçbir hatamız yok.
Nedir?
Hiçbir hatamız yok.
Müteahhit olarak işini doğru mu yapmadın?
Hiçbir hatamız yok.
Ne yaptın?
Müteahhit olarak hiçbir hatamız yok. Şu anki baktığınız firmalara baktığınız zaman Binaş, Binaş A Ş'a baktığınız zaman Binaş bugün Tekirdağ'ın altyapısı yapmak için onun e, en basit bir imalattır, en basit bir iştir, en basit bir projedir.
Allah Allah, gül gibi adamı üzüyorlar burada.
Binaş bu projenin Binaş bu projenin altında kalkmayacak, bu projeyi yapamayacak bir firma değildir.
Çok daha ciddi işler yaptım diyorsun yani, evet.
Bu burada bilinçli.
Kaç çalışanın var? Kaç çalışanın var? Yani şu an mağdur olmuş kaç çalışanın var?
Şu an Binaş'ın bünyesinde yüz elli tane çalışan vardır.
yüz elli çalışan şu an mağdur diye bekliyorum.
Genel müdürlerimize ya da e, e, şube başkanlarımıza defalarca durumu e, e, izah ediyoruz.
İdare ettiniz, Şafak Başa'ya çıktınız.
Başkanların başkanlarımıza gereken talimatları veriyorlar.
İbrahim Feyzi Ünal'a gittiniz. Verdi.
Başkanlarımıza gereken talimatları veriyor ama maalesef şube müdürleri ve e, kontrol merkezindeki mühendis arkadaşın keyfi hareketlerle uğraşıyoruz.
Dinlemiyorlar mı onları? Allah Allah. Abi böyle bir şey olabilir mi yani? Sen koskoca TESKİ Genel Müdürü'nün e, emrini veya yaptırımını nasıl dinlemezsin?
Aynen. Ben bu sabah genel, ben bu sabah şube müdürümün yanına gittim.
Böyle bir şey yok.
Şube müdürümün yanına gittim. kırk gündür ben buradaki ekiplerime iş veremiyorum.
Hangisinin yanına gittiniz şube müdürü?
Vahit Bey'in yanına gittim. Vahit Bey'in yanına gittim.
Vahit Bey'in yanına gittiniz, evet.
kırk gündür bu imalatta, e, imalat olur yazılarımı vermişim. Ama maalesef cevap alamıyorum.
Evet.
Biz de bir iki defa geldik, dedik bir görüşelim. Arkadaşlar benden önce görüşmüşler bu konuları.
Muhatap bulabildin mi?
Hem muhatap ben de bulamadım. Ben de bulamadım.
Ek bir ihale çıkarttı. Sırf Binaş A Ş'ye bu imalatı, bu projenin yapımını vermemek için. Binaş'ın önünü kesebilmek için kasıt var.
Kasıt var diyorsun.
Binaş, Sayın Hidayet Armağan'a karşı da biz arkadaşım, siz kontrol mühendisiniz. Ben yüklenici bir firmayım.
Problemim ne oldu? Benimle olan kişisel bir problemim nedir? Sorduğumdan da Sayın Nijat Armağan gidiyor savcılığa suç duyurusundan bulunuyor ben patronum hakkında. Ee, mühendis arkadaşlar sürekli e, beni oyalama aldıklarını izah ettim. Müdürüm dediği budur. Ee, ben ne, e, ne yapayım, ne yapayım yani?
Ne yapacaksın tamam, o, olay olmadı artık TESKİ'nin içinde bir iletişimsizlik var. Adamlar senin sözünü dinlemiyor. Ben müteahhitim diyorsun, aldığım on üç aylık işin diyorsun, üç ayını yapabildim, bundan sonrasında bana iş gelmiyor, iş ve...
Üç ayda yapamıyorum zaten, imalat yapamıyorum.
Hay, üç aydır imalat yapamıyorsun ve çalışanlarının, çalışanların ödemesini cebimden yapıyorum diyorsun.
İmalat yapamıyorum, yaptığım imalatın ödemesini yapamıyorum. Alamıyorum. Hak işimi de yapamıyorum. Hak iş aşamasında sorun çıkıyor. Üç ayda ben hak iş yapamıyorum.
Allah Allah, Allah Allah. Peki.
İmalat çok. Çünkü neden imalat çok?
Gel anlat abi.
Yapılan yapılan ihalenin içerisinde kalkıp su işini Karaca Kılavuz Köyü'nü ayrıyeten ekstradan bir
Hı hı.
Aha, onu diyecektim, o konuya gelecektim.
ihaleye açtılar.
Benim ihalemin içerisinde olan, benim ihalemin içerisinde olan bölgemi ayrıca ihale açıyor.
Yani bizim önümüzü tıkatmak için.
Evet.
Farklı bir firma, ya şu an almış bir, başka bir firma arkadaşımız almış.
Senin işini başkası mı alıyor?
Hayır, Karaca Kılavuz köyü bugün bir mahalledir.
Evet.
Ayrı bir ilçe değildir.
Mahalle. Evet.
Ayrı bir vilayet değildir. Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi'nin bir mahallesidir.
Doğrudur.
Bu da oradaki on, e, altı bin metre kanalizasyon, altı bin civarı bir e, içme suyu ya, e, imalatı vardı. Bunu sırf normalde bizim projemizin kapsayan bir projemizin içerisinde olduğuna rağmen ek bir düzene, ek bir yazışmayla yeniden ihale yaptılar. Sırf o imalatı, yani ana imalatı bize ver, vermemek için.
Yani seni mağdur etmek için elinden geleni yapıyorlar. Kısaca bunu mu anlayalım?
Beni de TESKİ'yi de mağdur eden iki şahıstır. Vahit Doğan, Hidayet Armağan.
Burada bir ee, işi almış bir işveren olarak sen mağdur musun? Mağdursun. Senin mağduriyetini kim dinleyecek? Tabii ki TESKİ dinleyecek. Evet beyler. Ee, beyefendinin bir problemi var.
Nedir problem?
Anlatın.
Vallahi problemimiz e, bakım onarım firmasıyız. Buradaki altyapının
İhale almışlar.
Şu anki tamam.
ihale firması. Şu anki firmayız. İş veremiyoruz.
İş veremiyorsunuz derken
İş, biz personelimize iş veremiyoruz. Müdürlerimiz iş veremiyor bize. kırk gündür bu arkadaşlarım yatıyor burada.
Bir yetkiliye haber verirseniz beyefendi kendini dinletmek istiyor.
Ben müdürlerime,
Bir yetkiliye haber verin. Diyorum. Evet, TESKİ'de sular durulmuyor. TESKİ'de geçen günler burada e, taşeronun mağduriyetini gözetmeyen, hatta ve hatta işçilerin haklarını umursamayan bir TESKİ ile karşılaşmıştık. Bugün de müteahhitler artık geldiler, dediler ki buramıza geldi.
o arkadaşlarımız da burada.
Biz hak edişimizi istiyoruz diyorlar.
O arkadaşımız aynı, aynı kederden battı gitti.
Yani affedersiniz Sayın Şafak Başa, genel müdürlüğünüzü yaptığınız TESKİ'yi siz nasıl yönetiyorsunuz?
Şimdi o duruma gelmek istemiyorum ben.
Sizin altınızda çalışanlar sizin sözünüzü ve emrinizi dinlemediği iddiaları var. İşverenimiz böyle diyor. Peki bunlara cevap vermekle kalmayıp ne yapacaksınız? Çözüm üretebilecek misiniz? Bence üretemeyeceksiniz çünkü sizin yönetiminiz iflas etmiş beyler, iflas.
Hiçbir çözüm üretemiyoruz.
İflas.